Herkese merhabalar. Dip köşe mutfak temizliğine girince bizi zorlayan eşyalar var. Aspiratör ve davlumbaz gibi. Bunların yapısı itibariyle içinde biriken yağları temizlemek çok zordu. Porçöz yağ çözücü ile biz bu zorluğun da üstesinden geleceğiz. Şimdi eldivenlerimi takıyorum, bezimi de alıp hemen temizliğe başlıyorum. Gördüğünüz gibi çok kısa sürede büyük bir iş başardık. Bu tür temizliklerden korkmanıza hiç gerek yok. Bu konuyla ilgili soru ve yorumlarınızı aşağıda bana yazabilirsiniz. Diğer çözüm videolarında görüşmek üzere.